صافات ويقبضن ما يمسكهن
Bolu Valisi Ahmet Ümit, Kurban Bayramı münasebetiyle şehit aileleri ve yakınları ile Bolu Garnizon Şehitliğini ziyaret ederek dua etti. Şehit aileleri ve yakınları mezar başlarında dualar okudu.
إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمر العلم عند الله وإنما
Bolu Valisi Ahmet Ümit'in Garnizon Şehitliği ziyaretine AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Garnizon Komutan Vekili Piyade Albay Yavuz Çankaya, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Ömer Ersever, İl Emniyet Müdür Vekili Uğur Aykut, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bekir Koçyiğit, İl Müftüsü Orhan Genç, daire müdürleri, şehit yakınları, gaziler ve vatandaşlar katıldı.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن.
كفوا أحد. الله أكبر.
Nesillerimize sen nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin.
Kurban Bayramı ziyaretleri kapsamında Bolu Garnizon Şehitliği ziyaret edildi. Sosyal mesafe kurallarına uygun olarak yapılan programda ilk olarak İl Müftülüğü görevlileri tarafından Kur'an-ı Kerim okundu. Okunan Kur'an-ı Kerim'in ardından İl Müftüsü Orhan Genç tarafından Kur'an-ı Kerim'in duası yapılarak şehitlerin şahs-ı manevilerine hediye edildi.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم.
العلم عند الله وإن
Kur'an nuru ile pur nur eyle ya Rab. Kabirlerini ferahun ve reyhanun ve cennetü naim eyle ya Rab.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, okunan Kur'an-ı Kerim ve yapılan duaların ardından 15 Temmuz şehidi polis memuru Ozan Özen ve mezarlığa gelen diğer şehit aileleri ile özel olarak ilgilendi ve duygularını paylaştı. Mezarlığa gelen diğer vatandaşlarla da sohbet eden Vali Ahmet Ümit, Kurban Bayramlarını kutladı. Ardından şehitlikte düzenlenen program mezarlık ziyaretiyle son buldu.
Ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Pur nur eyle ya Rab. Kabirlerini ferahun ve reyhanun ve cennetü naim eyle ya Rab. Bu planlarını kendi aleyhlerine